Eski alimler de diyorlar ki 2Z yan yana gelirse 3. Z mutlaka gelir. 2Z nedir? 2Z, birisi zulüm, biri zina. Bunlar diyor yaygın hale geldiği zaman bunlar 3. Z'yi de yanlarına mutlaka çekerler, o da zelzeledir. Diyorum ya, herkes kendi çapında bir şeyler mutlaka yapmaya gayret ediyor. Ama bunun yanında böyle direkt alıp sallandırmaya değer insanlar da var. Onlara insan demeye bile utanıyorum. Kel en'ami belhum edal diyor Cenab-ı Allah onlar için. Onlar hayvanlar gibidirler. Hatta hayvanlar onlardan daha üstündür. Ayetin manası bu. Onlar hayvanlardan bile daha aşağılıktırlar. Kimdir bunlar? Görmüşsünüzdür sosyal medyada. Videolar çekip hatta ve hatta göçük altında kalmış birisine telefon açarak onunla alay edenler, bu videoları orada burada paylaşanlar, bunları yakalamak çözüm değil. Allahu Teala niye kurallarını bu kadar katı koyuyor? Caydırıcı olsun diye. Direkt sallandıracaksın. Vatan haini damgası vurup sallandıracaksın. Ama yapılamıyor. Bunlar insan diye aramızda geziyor. 10 tane şehri vurdu. Boyutunu gözler önüne seriyor zaten olay. Ama gelin görün ki içimizde hala hayvan barındırıyoruz. Ve maalesef bu insanları biz bu hale getirdik. Gençler bu hale getirdi. Niye? Onların çektikleri videolara güleceğiz diyerek milyonlarca kez izlendiler. Paralar kazandılar. Fenomen oldular. Onları izleyip durduk. İşte şu anda yüzlerini ortaya koyuyorlar. Vallahi bu meseleye sevinenler var. Niye? Çıkar olarak kullanacak. Niye? Ticaretine kullanacak. Niye? Menfaatine kullanacak. Herkes bir yandan kendine göre bir şey devşiriyor. Buna sevinenler bilsinler ki imanları yok o insanların. Bu kadar açık söylüyorum. Kendilerini Müslüman zannedebilirler. Eğer biz Müslümanız diyorlarsa. Oturup sadece bir şeyleri yorumlamak kolay. Ne yaptığına bakacaksın ya. Ayşe annemiz bir kadından bahsetti. Ya Resulallah, bu kadın böyle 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 iyilikleri olan, namaz kılan, geceleri teheccüde kalkan, oruç tutan, nafile ibadet eden bir kadındır dedi. Efendimiz dedi mehye Ayşe. Sus ey Ayşe dedi. Sus. O kadının yaptıklarını anlatmak sana ne fayda verecek? Sen kendi yapacağına bak. Efendimiz bunu söyledi. Sen kendi yapacağına bak. Yani biz ne yapıyoruz? Vallahu fi avni abdi ma kânel abdu fi avni ahi. Kul kardeşine, Müslüman kardeşine yardım ettiği müddetçe Allah da onun yardımcısıdır diyor Peygamber aleyhisselam. Sen yardım ettiğin müddetçe Allah sana yardım eder. Maddi boyutta belki yardım edebildin. Şöyle bir düşünelim ya. Duamızın kaçta kaçını bu olay olduğundan beri bu olaya ayırıyoruz. Ya da namaz kılıyor muyuz? Hala aklımız başımıza gelmedi mi? Hala uyanmadık mı? Neyi bekliyoruz ya? Sonra birileri de çıkıyor diyor ki ya hocam diyor, Yani bu deprem dediğiniz olay jeolojik bir meseledir bu. Siz niye her şeyi Allah'a bağlıyorsunuz ki? Kime bağlayalım? Var mı Allah'ın kudretinin önüne geçecek bir kudret, bir güç? Kime bağlayalım? Siz söyleyin. Allah'a bağlamayın diyor. Bu sadece bilimsel bir şeydir. Doğrudur. Peki her şeyin yaratıcısı Allah değil mi? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ve in yuridke bi hayrin fela radda illa bi fadli. Allah size bir hayır ulaştırmak isterse onun önüne hiç kimse geçemez. Bütün insanlık diyor hadisi kutsi'de de, bütün insanlık toplansa önüne geçemez. Ama aynı şekilde ayetin devamında Allah size bir zarar ulaştırmak istese de kimse bunu engelleyemez. Rabbul Alemin Kur'an'ı gözümüze sokuyor ya. Diyor ki benim haberim olmadan, benim iznim olmadan yaprak dahi kıpırdamaz. Bir yaprak bile Allah'ın haberi olmadan kıpırdamıyor da depremler Allah'ın haberi olmadan mı kıpırdıyor? Televizyonları açın şimdi, bütün kanallar sabahtan geceye kadar durmadan söylüyorlar. Diyorlar ki işte bu depremlerden sonra şunlar bekleniyor ya da şu kadar zaman deprem buradan sonra İzmir'i vuracak. Ne yapıyoruz peki? Camiler yine boş. Demek ki biz Allah'tan korkmuyoruz. Demek ki biz sadece o afet esnasında gördük, gözümüzden iki damla yaş geldi geldi bitti, bu kadar. Bunun demek ki bizde ötesi yok. Dünya demek ki bizi o kadar sarmış ki biz artık ne Allah'a yüzümüzü dönebiliyoruz ne ahirete yönümüzü çevirebiliyoruz. Anlaşılan bu yani. Bu görülüyor. Ya mesele sadece maddiyat değil. Evet, maddiyat bu işin belki en önemli boyutlarından bir tanesi. Elbette yardıma çok çok ihtiyaç var ve bu bir günlük mesele değil. Bu burayla da sınırlı kalmayacak. Elbette kardeşliğimizin göstergesi olarak bizim bunu yapmamız elzemdir. Bir vecibedir, bir vazifedir. Yani vicdanı olan herkesin bunu yapması kendi üzerine farzdır. İnsan kendi üzerine farz olarak görmeli. Neyim var, neyim yok, elimden ne geliyorsa ben bunu yapmak mecburiyetindeyim demeli. Niye? Yarın senin başına gelmeyeceğinin ne garantisi var? Sıra İzmir'de deyip duruyorlar zaten. Elbette gün dayanışma günü. Elbette gün kardeşlik günü. Elbette biz kardeşlerimize yardım ettiğimiz müddetçe Allah bize yardım ediyor. Ama mesele sadece bununla bitmiyor ki. Ne diyor Rabbul Alemin Bakara suresinde? Ya eyyühellezine amenu sta'inu bis sabri ves salah. Ey iman edenler, sabırla ve namazla Allah'tan yardım isteyin. İnnallaha ma'as sabirin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Cenab-ı Allah bize yol gösteriyor. Diyor ki siz yardıma mı muhtaçsınız? Benim yardımımı istiyorsunuz. O zaman hem namaz kılacaksınız, namazların akabinden dua edeceksiniz. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Habibim onlara de ki diyor Furkan suresinin son ayeti. Eğer şayet sizin Duanız olmazsa Rabbim size ne diye değer versin? Duanız sebebiyle Allah size değer verir. Namazlardan sonra yalvarıp yakaracağız ve sabredeceğiz. Bu felaket zamanlarında, afet zamanlarında şeytan insanla daha çok uğraşır. Niye? Çünkü şeytan insanın aklına durmadan fikirler getirir. Durmadan insanı imanından edecek yollar arar. Sana yaklaşır der ki, ya Cenab-ı Allah haşa haşa, niçin bunu bize reva gördü? Allahu Teala madem istediğinde durdurabiliyordu, niye durdurmadı? Allahu Teala sabırlıdır kardeşler. İşte şeytan bu düşünce ve buna benzer düşüncelerle sana yaklaşır. Sana gelir ve Allah muhafaza eylesin imanını çalar. Afet zamanlarında şeytanın işi çok daha kolaydır.